Mazinin sonu ayrılık olsa da, yaşanılan her şey aklımda, beni güzel hatırla. En güzel duygular yürekte tutsak kalsa da, ayrılık hançerini sineye vursa da, beni güzel hatırla. Bu zamansız ayrılık yaktı canımızı. Bilmem kimler sebep oldu da aldı ahımızı. Vakitlerin ömürden gitti çoğu, kaldı azı. Bu sana gönlümden yazılan son yazı. Dergâh-ı alemi, dergâh-ı alemi ayrılığı okuttu bana. Bildiğim tüm yollar varsa da sana, kader ağını bağlar, salmaz canı canana. Bu gönül bilirim, bu gönül bilirim kavuşmaz bir daha baharına. Kader yazısında noktadan önce virgülde kaldımsa, cahilim ermez aklım affın ola kırdımsa, hakkını helal et, hakkını helal et yaralarıma seni düşleyip sardımsa, seven gönlümün lal dilidir sana her ne yazdımsa. Hazan vurmuş ayrılık, gönül yaprağını döker. Matemin adı yok, yarda yara, canda ömür geçer. Kurulmuş tüm düşler aklı divane, yok da varı seçer. Düşmüş sevda kuyusunda, düşmüş sevda kuyusunda ayrılık ipinde gönül hasreti çeker. Olmayınca olmaz sabır da bahane. Sebep gönüldür düştüğüm bu hale. Neydi bulamadığım bu derde çare? Sanki dipsiz bir kuyu çırpındıkça çeker içine. Geceye ay hilalinde bürünmüş senin cemalin yine. Umutlar tükenir kayıp giden yıldızlar peşinde. Hasret dilinde bilmem ki özlem, ayrılık kaç gece. Harlanır en kızıl ateş seven yüreğimde içten içe. Harlanır, harlanır en kızıl ateş seven yüreğimde içten içe. Sineye yazılmış kaderden bir ayrılık. Kaç geceye bilmem hayalinin düşünü kurduk. Sensiz geçen kırk yılı takvim yapraklarında bıraktık. Şimdilerde son ayrılığı bekliyor. Şimdilerde son ayrılığı bekliyor ben de senden kalma bir yalnızlık. Benden, ben de senden kalma bir yalnızlık.